Hayal Ailesi. <laughs>
Merhaba, sen Lunapark sever misin?
Bugün biz Leli'yi Luna Park'a getirdik. Hadi bakalım.
Bu korsan gemisi.
Hadi bakalım mı? Oo, ne kadar güzel.
Ya ama ben de çok korkarım.
Leli korkma, ben seninle olacağım.
Ben de sizi izlerim.
Hadi gidelim. Oo, yuppi, yuppi. Ha.
Tamam Leli'cim, bitti.
Ya ama ben bir daha istiyorum. Bir daha, bir daha lütfen, bir daha, bir daha.
Canım sıra sende.
Tamam Leli'cim. Bak şimdi ağlama. Şu korsan gemisine gidelim mi? Hadi gidiyoruz. Kemerlerimizi bağlayalım. Otur Leli.
Başlıyoruz.
Yaşasın. <laughs> Çok eğlenceli.
Ne güzel. Yuppi, yuppi, yuppi.
<laughs> Canım kızım benim.
Uhu! Galiba benim kızlarım en cesur kızlar. Sen de cesur musun?
Merhaba Adrian.
Merhaba. Polen.
Oh, çok eğlenceliydi değil mi Lili?
Evet anne, çok eğlendim.
Hadi gidelim.
Salıncaklara.
Önce Leli'mizi oturtuyoruz.
Merhaba. Yo.
Hey!
Oy, ne güzeldi ya. Çok eğlendim.
Şimdi de seni kaldırıyoruz.
Ve çıkıyoruz.
Şimdi dondurma zamanı.
Yay! Yaşasın! Hadi bakalım hangi dondurma çeşitleri var burada Lili? Hmm, çikolatalı, karadut, karamel, kavun, cappuccino, limon, meyve şöleni.
Bir karadut.
Ben de bir tane cappuccino.
Ben de mavi istiyorum.
Teşekkürler.
Hmm.
Teşekkür ederim. Çok tatlı. Çok güzel tadı.
Hmm, çok güzel. Değil mi Leli?
Evet.
Anne, baba teşekkür ederim. Çok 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 güzel tadı.
Bir şey değil Leli'cim. Benimki de çok güzel.
Biz çok güzel vakit geçirdik. Sen de Hayal Ailesi kanalına geri dön. Bay bay.
Bay bay.
Ve like koymayı da unutma. Görüşürüz.
Hayal Ailesi. <laughs>
Hadi ne zaman geleceğiz artık? Çok heyecanlıyım. Hadi anne.
Haydi biz artık park ediyoruz. Çok yakın.
Gel bakalım Leli'cim. Gördün mü? Bir arabamız olması ne kadar da güzel bir şey. Çok hızlı geldik.
Evet evet canım. Ah be, Range Rover alsaydık çok hızlı gelirdik ya.
Merhaba, Hayal Ailesi kanalına hoş geldiniz.
Yine Lili ile Luna Park'a geldik.
Ben çocuk parkını istiyorum.
Tamam kızım, in oradan aşağı. Hoppa, düşersin düşersin.
Hey kızlar, gelin, bizim için tren buldum.
Evet Leli, bu trene binelim mi?
Evet evet.
Yuppi.
Gel kızım. Hazır mısınız? Evet hazırız.
Evet.
Çok eğlenceli.
Tren kullanıyorum.
Leli beğendin mi?
Ya çok eğlenceli trendi ama çok zaman az yani.
Merak etme Leli. Daha çok eğlenceli şeyler var. Bak ne kadar güzel helikopter var.
Ama baba ben çok korkuyorum.
Lelicim korkma, şuradaki çocuk bile biniyor.
Tamam o zaman ben de mavi ve pembe helikopteri seçerim.
Leli! Leli!
Uçuyorum.
Oo.
Kızım ne kadar da cesurmuş benim.
Evet, çok cesursun. Şimdi de gerçek eğlence başlayacak. Futbol oynamaya gidiyoruz.
Tamam. Bak Leli'cim ne kadar tatlı bir köpek.
Evet anne. Oo.
Bak Leli'cim, şimdi cüzdanımızı açıyoruz. Bir lira buluyoruz. Kapatıyoruz. Ve koyuyoruz. Oyun başladı.
Oo, yuppi. <laughs> Wow! Wow! Woohoo! Gol, gol, gol! Yuppi!
Aferin Leli. yirmi beş tane gol attık.
Evet, şimdi de sıra arabada. Leli gel buraya otur. Annen gibi çok güzel araba kullan.
Ve ve parayı atıyoruz.
Yuppi! Tıpkı annem gibi araba kullanıyorum.
Çok güzel eğlendik.
Peki siz hafta sonlarınızı nasıl geçiriyorsunuz? Yorumlara yazın ve kanalımıza abone olun. Görüşürüz.
Abone olun.
Hayal Ailesi. <laughs> Merhaba, bugün biz Adrian'la evcilik oynayacağız.
Evet, merhaba. Ben baba Adrian.
Ben de Polen, ben anneyim. Ve bugün babaannesinden gelecek olan kızımız Leli'yi bekliyoruz.
Aa, taksi geldi.
Evet. Leli'miz gelmiş.
Lili, seni çok
Ne kadar da büyümüş. Ay kızımın saçları da değişmiş.
Aa,
Güneşte yanmış saçları. Ay çok tatlısın Leli.
kıyafeti de farklı.
Evet, babaannesi orada giydirmiş onu. Oh, benim kızım kilo da almış. Çok ağır olmuş. Hadi bakalım.
Anne baba bak sığdım sığdım. Hadi nereye gidiyoruz?
Bilmem ki. Aa bak burada bir tane oyun parkı var. Oraya gidelim mi Leli?
Kaydıraktan kaymak istiyorum.
Tamam Lili'cim.
Yuppi! Yaşasın!
Aferin kızım. Çok güzel kazıyorsun.
Aferin.
Şimdi bak şu merdivenlerden çık ve onları teker teker say. Yapabilir misin?
Yaparım tabii ki de anneciğim. Bir, iki, üç, dört.
Hadi babası şimdi de sen tut kızını. Hoppa.
Hop, aferin Leli'ciğim. Woohoo! Woohoo!
Ay ay babası birazcık dikkatli olsana. Ay ödüm patladı ya. Ne dedim, bir şey oldu mu? Oy.
Hayır olmadı. Kızlar, bence uçakta uçmaya gidelim.
Tamam.
Ben pilot olmak istiyorum.
Tamam Leli kızım, hadi gel atla buraya. <laughs> Aferin.
<laughs> Çok eğlenceli.
Çok eğlenceli. Leli bak, hadi şimdi de renkleri sayalım.
Mavi, kırmızı, turuncu, sarı, mor.
Aferin kızım.
Hadi şimdi de seni salıncakta sağlayalım.
Hop.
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 Hoppa.
Hop.
Hoppa.
Yaşasın, yaşasın. Çok eğlenceli. Uhu!
Polen, Lili buraya gelin.
Tamam geliyoruz. <laughs> Hadi daha hızlı.
Hoppa.
Çok eğlenceli.
Evet.
Çok eğleniyorum anne baba. Teşekkür ederim.
Oh çok yorulduk.
Sen de çocuk parkına gitmeyi sever misin? Hayal Ailesi kanalına tekrar buluşuruz.
Bay bay.